Merhabalar, Lezzet Evi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle hem görüntüsüyle hem de lezzetiyle favoriniz olacak. İster çay saatleriniz için, ister kahvaltı sofralarınız için gönül rahatlığıyla hazırlayabileceğiniz patatesli rulo poğaça tarifi paylaşacağım. Yapım aşamasındaki bütün püf noktaları için ve tariften daha iyi bir sonuç almanız için videoyu sonuna kadar izlemenizi önemli tavsiye ederim. Buyurun tarifimizin yapımına geçelim. Poğaça hamurumuz için yoğurma kabımızın içerisine 1 su bardağı ılık suyumuzu, 1 su bardağı ılık sütümüzü, 1 yemek kaşığı instant mayamızı ve 1 yemek kaşığı toz şekerimizi alalım. Maya ve şekerimiz eriyene kadar malzemelerimizi iyice karıştıralım. Maya ve şekerimizi iyice erittikten sonra içerisine 1 çay bardağı sıvı yağımızı, sıvı yağımı eklerken kameramı açmayı unutmuşum. 1 adet yumurta akımızı ekleyip karıştırma işlemine devam edelim. Üzerine unumuzu kontrollü bir şekilde ekleyelim. Bir tatlı kaşığı tuzumuzu da ekledikten sonra hamurumuz koyulaşana kadar çırpma teliyle karıştırmaya devam edelim. Ben toplamda 5,5 su bardağı un kullandım. Sizler de mutlaka ununuzu kontrollü bir şekilde ekleyerek hamurunuzu yoğurun. Kullanacağınız unun markasına ve kalitesine göre alacağı miktar değişebilir. Hamur yapımında kullanacağınız malzemelerin mutlaka oda sıcaklığında olmasına özen gösterin. Eğer soğuk malzemelerle hamurunuzu hazırlarsanız hamurunuz hem güzel maya tutmaz hem de poğaçanızın lezzeti ve dokusu güzel olmaz. Hamurumuz koyulaştıktan sonra yoğurma işlemine elimizde devam edelim. Kullanmış olduğum bardak ölçülerini ve malzeme listesini detaylı bir şekilde videonun alt tarafında bulunan açıklamalar kısmına ekleyeceğim. Oradan da bakabilirsiniz. Hamurumu kasemin içerisinde toparladıktan sonra un serpmiş olduğum tezgahımın üzerine aldım. Ve videoda gösterdiğim gibi 5-6 dakika özlü bir hamur elde edene kadar iyice yoğurdum. Bu yoğurma işlemi çok önemli. Mutlaka hamurumuzu bu şekilde 5-6 dakika yoğuralım. Hamurumuzu yeteri miktarda yoğurduktan sonra kasemizin içerisine alalım. Mayalanırken streç filme yapışmaması için üzerine hafifçe yağladıktan sonra ağzını streç film ile ya da bir kapakla hava almayacak şekilde kapatalım. Ve daha sonra kalın bir bezin içerisine sarıp sıcak bir ortamda mayalandırmaya bırakalım. Bulunduğu ortamın sıcaklığına göre mayalanma süresi değişebilir. Hamurumuz mayalanırken biz bir yandan poğaçamızın iç harcını hazırlayalım. Kabuklarını soyup dilimleyip haşlamış olduğum patateslerimi bir bardak yardımıyla iyice ezdim. Eğer elinizde varsa bu aşamada patates ezici de kullanabilirsiniz.
Ezmiş olduğumuz patateslerimizin içerisine 1 yemek kaşığı tereyağımızı ve 4 yemek kaşığı sütümüzü alalım. Bir kaşık yardımıyla iyice karıştıralım. Tereyağımızın daha kolay bir şekilde erimesi için bu işlemleri patateslerimiz sıcakken yapalım. Son olarak ezmiş olduğum patateslerimin üzerine yarım demetten daha az doğramış olduğum maydanozumu da ekledim. Patateslerimi haşlarken tuz eklediğim için ekstradan bir tuz ilavesi yapmadım. Bir silme tatlı kaşığı tuz kullanmanız yeterli olacaktır. Eğer iç harcınızı acı hazırlamak istiyorsanız bu aşamada içerisine bir silme çay kaşığı karabiber ve bir silme tatlı kaşığı pul biber de ekleyebilirsiniz. İç harcımı bir kenarda soğumaya bıraktım. Hamurum çok güzel bir şekilde mayalandı. Üzerindeki streç filmi aldım. Önce kasemin içerisinde toparladım. Daha sonra un serpmiş olduğum tezgahımın üzerine aldım. Ve 5-6 saniye kadar hamurumu tekrar yoğurdum. Piştikten sonra maya kokmaması için mutlaka bu işlemi yapalım. Havasını almış olduğum hamuruma silindir şekli verdim. Ve daha sonra 3 eşit bezeye ayırdım. Kesmiş olduğum bezelerimi avucumda yuvarlayarak şekil verdim. Sizlere şöyle hamurumun ne kadar güzel maya tuttuğunu ve kıvamını yakından da göstermek istiyorum. Eğer sizlerle paylaşmış olduğum bütün püf noktalarını uyarsanız sizler de bu şekilde çok güzel mayalı hamurlar hazırlayabilirsiniz. İlk şekil vermiş olduğum bezemi merdane yardımıyla açmaya başladım. Bu açma işlemini yaparken hamurumuzu dikdörtgen şekilde açmaya özen gösterelim. Hamurumu yeteri miktarda açtıktan sonra üzerine hazırlamış olduğum patatesli iç harcımı sürdüm. Ve daha sonra kenarlarından başlayarak hamurumu rulo şeklinde sardım. 3 bezemizi de bu şekilde hazırlayalım. Ve daha sonra keskin bir bıçak yardımıyla dilimleyelim.
Hazırlamış olduğumuz poğaçalarımızın üzerine hafifçe elimizle bastırarak şekil verelim. Tam da tarifimi buraya kadar izlediyseniz lütfen kanalıma abone olmayı, küçük dahi olsa bir yorum yapmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. Ayrıca sağ alt tarafta bulunan bildirim zilini de açarsanız paylaşacağım bütün yeni tariflerden anında haberdar olabilirsiniz. Sizlerle daha çok tarif ve içerik paylaşabilmem için ve kanalımın büyümesi için kıymetli destekleriniz benim için çok önemli. Abone olmak tamamen ücretsiz. Ayrıca daha çok kişiye ulaşabilmem için ve kanalımın büyümesi için tariflerimi sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın lütfen. Ben bu ölçülerle toplamda 2 tepsi poğaça hazırladım. Üzerlerini sürmek için ayırmış olduğum 2 adet yumurta sarısının içerisine 1 yemek kaşığı sütümü ekledim. İyice karıştırdıktan sonra bir fırça yardımıyla poğaçalarımın her yerine gelecek şekilde sürdüm. Benim kullandığım yumurta küçük olduğu için bir tane yumurta sarısı kullandım. Eğer sizler büyük boy yumurta kullanırsanız bir tane kullanmanız yeterli olacaktır. Son olarak poğaçalarımın orta kısmına susam serptim. Sizler dilerseniz çörek otu ya da toz haşhaş da kullanabilirsiniz. Ya da sade bir şekilde de poğaçalarınızı hazırlayabilirsiniz. Bu şekilde poğaçalarımızı hazırladıktan sonra 10 dakika tepsi mayası yaptıralım. Ve poğaçalarımızı önceden ısıtılmış 180 derecelik fırında alt üst ayarda pişirelim. Eğer sizler de benim gibi böyle alüminyum bir tepsi kullanacaksanız fırınınızın orta rafını değil en alt katın bir üst rafını kullanmanızı tavsiye ederim. Bu tarz tepsilerin taban kısmı daha geç pişirdiği için. Ve patatesli rulo poğaçalarımız hazır. Sizlere şöyle iç dokusunu ve ne kadar güzel piştiğini yakından da göstermek istiyorum. Hem altları hem de üstleri çok güzel bir şekilde kızardı. Pamuk gibi yumuşacık bir dokusu var. Umarım sizler de dener ve beğenirsiniz. Şimdiden yapıp deneyecek olan herkese afiyet olsun. Yeni tariflerde ve videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.